Yeni Zelanda'nın kuzeydoğusunda karaya vuran Rena adlı tankerden sızan petrol bölgedeki doğal yaşamı tehdit ediyor. İlerleyen günlerde bölgede fırtına beklentisi felaketin daha geniş bir alana yayılma endişesini arttırıyor. Petrolün daha geniş alana yayılmaması için zamanla yarışılıyor. Yeni Zelanda ordusu petrol sızıntısını temizlemek için harekete geçerken komşu kentlerin sahil güvenlik birimleri de alarm durumunda.
Anybody that actually risked that reef should be really taken to task over it.
Petrolün vurduğu sahilde yaşayan ve evinin penceresinden tankeri gören balıkçı Barry Connolly, alkollü olduğu iddia edilen kaptanı suçluyor.
There is no excuse to leak something like that. It's well charted. There's a lighthouse on the island which is right next to it. It's on every marine chart, so, and with modern electronics as well.
Burada birinin karaya vurması için görevini gerçekten ciddiye almıyor olması gerek.
There's just no excuse.
Yoksa bu geminin buraya çarpması için hiçbir neden yok.
I think there is a lot of anger, and I think justifiably so, as to the lack of immediate response.
İzin almış bir gemi, hemen yanındaki adada bir deniz feneri var. Tüm şartları uygun, tüm modern teknolojiyle donatılmış, yani kaza için hiçbir neden yok.
I think a lot of people, probably me included, thought that there would be tankers or something out there the next day trying to get the fuel off or something like that.
Bence şu an kamuoyunda haklı olarak büyük bir kızgınlık var. Kazaya anında müdahale edilmedi.
But I realised that these sort of things take a lot of organising.
Birçok kişi, buna ben de dahil, kazanın ertesi günü burada petrolü temizlemek için bir aracın olmasını bekliyorduk.
I just hope that somebody at the top there cuts a bit of the red tape and gets on with it pretty quickly.
Ancak şunu anladım ki bu işler ciddi organizasyon gerektiriyor. Tankerin karaya vurduğu Tauranga açıkları doğal yaşam zenginliğiyle bilinirken sızıntının ulaştığı Maungawhau plajı da ülkenin önemli turistik noktalarından. Liberya bandıralı tanker 1700 ton ham petrol, 70 ton civarında da gemi yakıtı taşıyordu.